Selam millet, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz umarım iyidir. Bu videoda sizler için telefondan arka plan blurlamayı göstereceğim. Yani arka plan bulanıklaştırmayı. Örneğin şu anda da benim arka planım bulanık. Fakat çok değil. Bunu tabii ki ayarlayabileceksiniz. Az mı çok mu olacağını. Bu arada bilgisayardan nasıl yapılır onu da gösterdim. Onu da kart şuraya kart koymuşumdur şu anda. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi telefondan CapCut'tan göstereceğim bu arada ve iki farklı yöntemle göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz diyorum ve videoya geçiyorum. Arkadaşlar uygulamamız CapCut demiştim. Hem Apple Store hem de Android için var. Aşağıdan linkini bulabilirsiniz. Ve tamamen ücretsiz yapacağım. Bunu başlangıçta söylemeyi unuttum galiba. Şimdi söylüyorum. E, İlk başta arkadaşlar yapacağım şey buradan yeni projeye basmak. Sonrasında ise çektiğimiz videoyu e, sağ köşesinden tike basıp e, sağ alttan ekleye basıyoruz. Sonra ben klip sesini istemediğim için şuradan e, soldan klip sesini kapata basıyorum. İlk adımımız arkadaşlar buradan efektler kısmına basıp video efektleri kısmına basıp e, buradan e, biraz sağ kaydırıp temel kısımdan bulanık efektini seçeceğiz. Bulanıklık. Onun üstüne bir kere basıyoruz arkadaşlar. Sonrasında ise buradan ayarlaya basıp e, ne kadar netlik olacağını ayarlayabilirsiniz. Bu arada şu anda e, her şeyi bulanıklaştırıyor, farkındayım. O biraz sonra düzelecek. E, buradan ben ben yirmi sekiz vereceğim arkadaşlar. Sonra şuradan e, tike basıp tekrardan tike basacağım. E, şu anda gördüğünüz gibi oldu. Bunu arkadaşlar tam video, yani tam videonuzda yapmak istiyorsanız tam videonuza uyguluyorsunuz. Şöyle sağ, sağına biraz basılı tutup e, tam videoya getiriyorum. Bu arada şu e, kapanıştaki bitiş animasyonunu da hemen seçip sile, silelim. Şu anda gördüğünüz gibi e, bulanıklığı verdik ama tüm videoyu. Şimdi bunu düzelteceğiz. Şuradan arkadaşlar en soldan geriye basıyoruz. Bir tane daha geriye basıyoruz. Buradan bindirme seçeneğine, seçeneğine basıyoruz. Başa geliyoruz. Buradan bindirme ekleye basıyoruz. Yine aynı videoyu seçiyoruz arkadaşlar. Sonra ekleye basıyoruz. Buradan bunun videosunu da daha önce detaylı olarak çekmiştim. Biraz sağa kaydırıp arka planı kaldıra basıyoruz arkadaşlar. Ve biraz bekliyorsunuz. Ben daha önce bu işlemi yaptığımdan hemen oldu. Normalde hemen olmayacaktır. Ama çok da uzun sürmez, merak etmeyin. Bu tabii ki de videonun uzunluğuna ve çözünürlüğüne bağlı ve telefonunuzun iyiliğine bağlı falan falan. Ama genelde çok uzun sürmez arkadaşlar. <laughs> Bu arada gördüğünüz gibi arka, arka planı da bulanıklaştırmış olduk. Ee, böyle e, bence fena olmayan bir bulanıklaştırma yaptık. Yalnız e, bence biraz fazla kaçmış bulanıklık derecesi. Diğer yöntemde bunu biraz daha az yapacağım. Şimdi arkadaşlar geçelim diğer yönteme. Diğer yöntem için başka bir format uygulamamız gerekiyor. O yüzden ben bu e, projeyi şimdilik kapatıyorum. Ve e, yapmanız gerekeni de söyleyeyim hemen. Videonuzu çekeceksiniz arkadaşlar. Örneğin ben şu anda burada video çekiyorum. Sonra buradan ben hiçbir şey kıpırdamadan kalkacağım ve boş ekranın resmini çekeceksiniz. Yani ben olmayan ekranın veya siz olmayan ekranın ve net resmini çekeceksiniz. Bulanık değil. Yani bulanık çekseniz de olur, fark etmez. Yani biz buradan bulanıklaştıracağız. Ama siz e, direkt de çekebilirsiniz resmini. İkinci adımda resim üstünden gideceğiz. Bu arada kıpırdayan, arka planınızda kıpırdayan nesneler varsa bu işlem maalesef işe yaramaz. Şimdi arkadaşlar yeni projeye basıyoruz. Sonrasında ise fotoğraflara geliyoruz. Yani fotoğraf çektiğiniz fotoğrafa. Ben örneğin şunu çektim. Şöyle bir arka planımı çektim. Buradan sağ üstte basıyorum ve ekleye basıyorum arkadaşlar. Sonrasında ise aynı şeyleri uyguluyoruz. Efektlere basıyoruz. Video efektlerine basıyoruz.
Buradan sağa kaydırıp temele basıyoruz. Buradan aşağı inip tekrardan bulanıklık efektini seçiyoruz arkadaşlar. Ve e, bu arada ayarlayalım hemen. E, ben şunu şöyle e, on sekiz falan yapacağım. Aynen on sekiz fena değil. Bu işin çok da abartısı, abartılısı güzel olmuyor. Bu arada arka planda şu an saçma sapan şeyler oluyor. E, sonra tike basıyorum ben. E, yani bitiş ekranı geliyormuş. E, bitiş ekranına basıp silelim tekrardan. E, buradan uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. E, ben şimdi bunu biraz daha büyüteceğim. E, sağdan böyle biraz çekiştiriyorum. E, sonra bunu da çekiştirelim. Sağdan aynen şu anda oldu. Sonra soldan geri geliyorum. Tekrar geri, geri geliyorum. Buradan bindirmeye tıklıyorum arkadaşlar. Sonrasında ise başa geliyorum. Bindirme ekleye tıklıyorum. Videolara geçiyorum. Videomu ekliyorum. Videomu seçip video ekleme, eklemeye basıyorum. Sonra bunu tam ekran yapıyorum arkadaşlar. Tam ekran olsa daha güzel olur. Şu anda tam uydu. İki elimle şöyle büyüttüm arkadaşlar. Sonrasında ise yine aynı işlemi uyguluyoruz. Buradan arka planı kaldır işlemini uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda da arkamız bulanıklaştı. Ve bu da gerçekçi duruyor açıkçası. Son olarak da arkadaşlar şurada bin seksen p yazan yere tıklıyoruz. Buradan isterseniz altmış F P S yapabilirsiniz. altmış F P S'te de akıcılığı daha iyi olur videonun. altmış F P S, F P S yazıp yapıp konuşamıyorum bugün. Buradan sağ üstten indirme işareti olan yani çıkartma işaretine basıyoruz ve videomuz çıkartılıyor. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Telefon üstünden bu şekilde ücretsiz olarak arka planınızı blur-, blurlayabilirsiniz. Bu arada başka yöntemler bulduysanız da yoruma yazın. Veya videosunu çekmek istediğim, e, bir video olabilir. Veya anlamadığınız bir kısım olur. Onları yoruma yazabilirsiniz. Ben de daha iyi bir yöntem bulursam onun da videosunu çekmeye çalışacağım. Son olarak da arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.